Bu bölüm en önemli bölümlerden birisi biliyorsun.
Aynen kocacığım, yani çok dikkat etmen lazım.
Evet, çok önemli o yüzden.
Eğer Şirin'in yaptığı tabağı bulur ve ona 5 verirsen direkt kendine 5 puan vermiş olacaksın.
Vallahi paralarım seni. <laughs>
Eşimin tabağını doğrayışından bilmem lazım. Bir de domatesi falan bakabiliriz değil mi?
İçine kaldır, bak. Hani hepsine bakabilirsin, tadabilirsin. Biraz tadına da bak.
Tadına bakayım şöyle.
Heh.
Vallahi hepsi birbirine <laughs> benziyor.
Detaylarına iyi bak.
Ters çevir, önüne koy lütfen. Ters çevir. Biz öyle nasıl göreceğiz onu?
Ha, biri gösterelim.
Heh, biri görelim.
Yani yazısı görünsün.
Tamam.
Evet.
Biri buna verdik.
2.
İki buna verelim. Birazcık karışık geldi.
Peki.
Hı.
3.
Üçü buna verelim. Ne? Üçü buna verelim.
Şimdi 4 ve 5 kaldı. Yani iki tabaktan birinin Şirin'in olabileceğini düşünüyorsun.
Buna 4 verelim, buna da 5 verelim.
Emin misin? <laughs> Hala da çiğniyor.
Ya daha <laughs> yiyemedim, tadını alamadım. 5'i alın, 4'ü buna veriyorum.
Öne doğru koyar mısın?
4'te 5'i koyduğunda böyle yaptım. Hayır yaptı. Geriye sarıp izleyebilirsiniz.
Aynen yaptı.
Buna 4 verelim, buna da 5 verelim.
Ha.
Bir dakika, şimdi ne diyorsun hayatım?
4'te 5'i koydu ya.
Ha.
Böyle yaptı.
Yer değiştirin.
Ben kafamı yerden bile kaldırmadım.
Hayır yaptı.
Şirin bacım gördün mü?
Gördünüz mü?
Neyi? Neyi? Neyi görüyorsunuz?
Gördün.
Gördünüz mü?
Ne görüyorsunuz?
Dodaklarını kız böyle.
Adamın kafasına bir bakın ya.
Odaklanın, odaklanın, öyle
Yok da
Ya
bakın.
odaklan, gözlerine bak.
saçmalamayın, daha kağıt koyulmadı bile ya.
Gözlerine bak mı?
Ya neyin kafasını yaşıyorsunuz siz?
Gözlerine bak.
Kendi tabağı olmadığını mı söylemeye çalıştı?
Pardon, ben anlatayım. Evet, dün de bizde aynısı olmuştu.
Evet, evet, evet. Aynısı bende oldu.
Bizim
Aynı değildi.
Ben biri aldım.
puanımızı iptal ettiler.
Sizinki çok farklıydı.
Sizde daha ciddiydi. Burada zaman yok ama o kadar da çok değil.
Emin mi?
O kadar da çok değil.
Emin mi?
Sen ağzında söyledin resmen.
Ama ben hayır, ben bilinçli bir şekilde
Nasıl söyledi?
Biz bu kadar şey yapmadık, eleştiri yapmadık.
söylemedim. Düşüncemi dışarıya hayır, haksızlık yapmıyorum.
Haksızlık yapmayın. Bu kağıt...
Senin yaptığın kafanla eşine işaret mi?
Hayır.
Hayır yaptın.
Arkadaşlar tamam. Şöyle yapalım. Ya bu nasıl olsa ekranda her şeyiniz.
Ama ya zoruma gidiyor.
Şimdi göreceğim.
Kendileri sindiremediği için
Görürsünüz şimdi ekranda.
Hayır hayatım. Şimdi bak
Kafa
çok iyi biliyorlar.
orada
Çok iyi
hareketini görürsün. İyi
bir dakika
biliyorlar.
izle kendini, görürsün.
siz de bir şey gördük ve değiştirdik. Burada zaman yok ama o
Son karar.
Emin mi?
kadar da çok değil. Şu an emin misin? Eğer Sevda'nın tabağına tekrar biri 5, 5'i 1 yap hayatım. Hı. Şimdi Sevda orada emin misini?
Ben siz deyince ben dedim acaba emin mi puanlardan? Peşine siz deyince onda oldu.
Doğru ama şöyle Sevda, öyle bir söyledin ki tam biri tadarken söyledim. Varsa burada bir şey, onun da yerini değiştiririm.
Tamam bakalım.
Kendi eşi bilemedi, sindiremiyor. Sadece bu.
Buna 4 verelim, buna da 5 verelim.
Emin misin? <laughs> Hala da çiğniyor.
Ya daha <laughs> yiyemedim, tadını alamadım.
Emin misin?
Çünkü şeye dönmeyelim. <laughs> Neydi?
Ya domates
Onu ben söyleyebilirim. Şirin sus.
Aynen. Tamam.
Sus, kendini riske atma.
Tamam.
5'i alın, 4'ü buna veriyorum, 5'i de buna.
Öne doğru koyar mısın? Tekrar izlediniz. Hala aynı kanaatte misiniz?
Yani
Evet.
Evet, bütün herkes aynı kanaatte.
aynı kanaatta mısınız? Sizin gözünüz görmüyor demek arkadaşlar.
Ben niye?
Biz vallahi görmüyoruz, evet. Önümüzde kocaman televizyon var.
Ben onu görmüyorum
Zahide abla bak,
Gel bakayım yanıma.
bile.
bir iki kere izlerseniz zaten ben refleks olarak kaç kere aynı hale, yani refleks olarak bir oraya bakıyorum, bir buraya bakıyorum, kafam dönüyor ya.
Yok canım, ne alakası var? Ben kafamı yerden bile kaldırmamışım.
Yok, sevdalara haksızlık olur.
Öyle bana haksızlık oluyor o zaman.
Yok. Yok.
Sana haksızlık falan değil.
Bana haksızlık oluyor.
Sen resmen söyledin, söyledin.
Hayır
Sen resmen ağzından kelime çıktı.
ben ona kopya vermedim.
Zahide abla ben kafamı yerden kaldırmamışım bile.
Sadece ben demiyorum. Diğer yarışmacılar da söylüyor.
Ya ben sadece şuna dedim ya.
Bir dakika arkadaşlar. Tam
Ya kabul etsene.
Ne edeceğim ya? Ne edeceğim?
Ya kabul et, herkes aynısını söylüyor.
Sen bir aldın, sindiremedin. Bir aldın, beni beş almamı engelliyorsun.
Herkes aynısını söylüyor.
Ablacığım.
Hayır hiç de.
Sindiremediğin için.
Hayır hiç de.
Hepiniz aynısınız.
Ablacığım.
Hepiniz. Sus abi.
Biz ablacığım bir dakika.
Abi sus. Abi haksızlık yapmayın, susun.
Ben sustum. Sen konuştun mu?
O sindiremediği için yapıyor. Siz
Hayır hayır.
Oldu.
de gelecek gününüzü düşündüğünüz
Ya ben
Oldu.
için yapıyorsunuz.
sindiremiyorum bunlar.
Bir dakika, bir dakika.
Eşiniz sizi tanımıyor diye eşimin beni
Bir dakika.
Hayır.
tanımasına karşı geliyorsunuz.
Bir dakika. Sen konuştun mu?
Kıskanıyorsunuz. Tamam. Konuş, sizi dinlemek istemiyorum.
Tamam. Bir dakika.
Tamam. Bana biri versen sizi dinlemek istemiyorum. Sizi dinleyeceğime bu biri alırım.
Olmaz. Abla olmaz ki.
Tamam mı? Bitti. Dinlemek istemiyorum.
Bir şey söyledim, bir şey dinle.
Dinlemek istemiyorum.
Şurada izleyin dedim ben sadece.
Ya izleyeceğin bir sussanız izleyeceğiz.
İnsan olup orada izlenecek. Benim eşim orada ağlarken, siz orada gülerek çıkarken umrunuzda mıydı?
Ya bir sussanız zaten izleyeceğiz.
Konuşamıyorum sinirden. Hak etmiyorum ya. Hak etmiyorum ben.
Zahide abla, dördü bile alamadılar. Biri kıskandı, biri kabullenemiyorlar. Eşi onu tanımıyorsa bu benim sorunum değil. Resmen haksızlık yapıyorlar ya.
gözünü seveyim, bir sakin ol.
Hayır, benim ya her eleştiriye gelirim ama haksızlığa gelemem.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şirin.
Her eleştirinizi kabul ederim ama haksızlığınızı kabul etmiyorum.
Allah'ım.
Duygusallık yapıp puan toplayacak ama bana bir şey değil.
Tamam.
Bana o bölümü verin arkadaşlar. İzlemek istiyorum. Buyurun. Şimdi 4 ve 5 kaldı. Yani iki tabaktan birinin Şirin'in olabileceğini düşünüyorsun.
Buna 4 verelim, buna da 5 verelim.
Emin misin? Şirin dönmüşsün ama şöyle dönmüşsün.
Ya inan ki abime...
Hani yani olmadı der gibi dönmüşsün ama Semih bunu görmemiş.
Ama ben görmedim ki, kafamı yerden kaldırmamışım.
Şu anda o değiştirmeyi kabul etmiyorum.
Tamam ya.
4 verdin, 5 verdin, bitti gitti, tamam. Ama güzel yakaladınız. Doğru söylüyorsunuz. Peki o zaman direkt açıyorum. Tamam, hadi 3'ten başlayalım.
Bence 3-3.
Bakalım 3 kimin tabağıymış?
3'ü açıyorum. Ve 3 numaralı tabak bakalım kiminmiş? Ayşegül seninmiş. Hadi bakalım. Peki 2'yi açıyorum.
Karışıklık oldu orada.
Ve 2 numaralı tabak bakalım kiminmiş? Sevda sizinmiş. Ve şöyle görünsün o da. Biri şu 4 ile 5'le cıngar çıktı değil mi?
Aslında ben şeyde niye değiştirdiğimi söyleyeyim.
Hakkımızı yediler, hakkımızı yediler.
Heh.
Hala da söylüyorum hakkımızı yediler.
İlkinde hani
Kız ağlama artık sen de
Yok.
tamam.
çocuk gibi aa.
Zahide abla yok.
İlkinde hani farklılık olarak çikolata vardı ama sonra dedim ki eşim benim karışık öyle sevmeyeceğimi düşündüğü için hani emin misin deyince ben 4 ile 5'i değiştirdim.
Benim eşim çikolata yapmayacağım. Adı gibi biliyor, adı gibi. Adı gibi biliyor.
O şeyleri soyulmuş.
Benim eşim çikolata koymayacağımı benim adımı bildiği gibi biliyor.
Domatesin şeyleri falan soyulmuş. O yüzden dolayı değiştirdim.
Peki hayatım tamam artık verdiniz bitti gitti. Ve biri açıyorum.
Ama hakkımızı yediler.
Bakalım ne hakkımızı yediler daha dur.
Öyle yediler.
Aa,
Daha var.
Yediler. Ben biliyorum.
hiç öyle bir şey yok.
Ben tabağımı biliyorum.
Daha biz de can.
Ve sen zaten bileceksin. Önemli olan kocanın bilmesi.
O da bildi.
Ve bir puan Şöhre ablacığım sana vermiş.
Şöyle.
Evet.
Peki. 5 ile 4. Şimdi 5'i açayım, 5 puanı verdi.
Ya zaten bu değil eşimin tabağı belli.
Değil mi?
Değil değil.
Kesin mi?
Kesin orası değil. Ya içinde çıkan.
Madem değil niye 5 verdin?
Hayır bak biz
Geçti. Bakalım kimin tabağıymış?
O benim olabilir abla.
Evet. Yaprağın kız çikolata koydun her şeyi <laughs> değiştirdin.
Ay ablacığım değişiklik olsun dedim.
akşam bir kaynattın abla.
Hep senin yüzünden oldu bu işler. Ve 4 numara Şirin.
Aşk olsun.
Hayatım 4 puan aldınız. Daha ne istiyorsunuz ya?
5
Beş
Allah bereket versin
olacaktı.
de abla yeter.
yani.
Kendileri birini yediremediler, onu da yedirmediler.
Allah bir puanı için yapmadığını
Ama abla
Yok bir puan değil.
bırakmadı yemin ederim.
ama ben hiç bakmamışım ki,
Zahide abla bir puan değil.
Sen bakmadın.
görmemişim.
Burada
Ben görmemişim ki.
Şirin.
sadece yapılan haksızlık zoruma gidiyor. Bir puan değil.
Şirin.
Ben orada yemin ediyorum. Bak bir tane kızım var. Onun üzerine yemin ediyorum ki ben orada o reflekse dönmedim.
Kız aynı şeyi tekrar. Ama hayır.
Bunun vebali size. Benim çocuğumun üstüne yemin etmemin vebali size.
Bugünün yarını da var.
Tamam mı?
Şirin.
<laughs> Bittiniz arkadaş.
Ben çocuğuma sizin yüzünüzden yemin ettim.
Aa benim eşimi
Öyle
Bunun vebali size.
ağlattınız.
anlaşılıyor.
Öyle.
Öyle anlaşılıyor.
Öyle. Hayır
Tamam.
Tamam.
abi çok iyi biliyordu. O sırada tam yaklaşıyordu bunlar konuştu.
Hadi bakalım bitti. Arkadaşlar dönelim artık yemeklerimizi masada bir tadalım değil mi?
Tamam. Yemeğe geçelim. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.